Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde PHP'de bir değişik örneğimiz var. Basit bir örnek ama yeni bir komut göreceğiz. İki tarih arasındaki geçen zamanı hesaplatacağız. Burada göreceğimiz değişiklik, bir fonksiyon içinde birden fazla değişken olduğu zaman onları nasıl aynı anda döndüreceğiz, aynı anda işleme sokacağız, onu göreceğiz. Her zamanki gibi bu örneğimizde bir index PHP bir de control PHP kullanacağız arkadaşlar. İndirelim aşağı, control PHP'mizi de açalım. Index PHP'mize design kısmına geliyoruz. Formumuz var. Reset'i sildik. Buraya bir tablo koyalım. Kaça kaç olsun? 2'ye 3, 3'e 3 olsun. Buraya ne yazalım? İlk tarih, son tarih veya şu anki tarih, o da olabilir. Evet, şunlara iki tane nokta üst üste koyalım ve text box'larımızı koyalım. Submit butonumuzu şuraya alalım. Şurayı da birleştirelim. Evet, şu şekilde bir table özelliklerinden de gerekli yerleri sıfırlayalım. Tamam. Şimdi kod kısmına gelelim. Nereye yollayacağız? Control PHP'mize. Onu yazdık. Şu kısmı siliyorum. Bu kısım editörün otomatik koyduğu kısım, gerekli değil. İlk tarih text box'ımızın ismi T1 diyor. Bunu i tarih olarak değiştirelim veya ilk tarih yazalım. Unutmayalım. Buna da son tarih diyelim. Bu da ikinci text box'ımızın adı. Value'suna da butonumuzun submit değil de hesapla yazalım. CTRL-S ile kaydettik. Ekranda şu şekilde gözükecek. Şimdi kontrol PHP'mize geldik. PHP taglarımızı açalım. Fonksiyonumuz Fonksiyonumuzun ismi hesap olsun. Şimdi ne dedik arkadaşlar? Yanlış yerden attık. Birden fazla değişken oldu mu fonksiyonun içindeki bu değişkenleri nasıl işleteceğiz? İşte burada iki tane değişkenimiz olacak. İlki ilk tarih virgül diyeceğiz. Diğer değişkenimiz de son tarih isimli değişken olacak. Şimdi bunun için de hesaplamalar yaptıracağız. Mesela ne diyelim? Önce yılı hesaplatalım. Yılı nasıl hesaplatabiliriz? Son tarih eksi ilk tarih diyerek bu değişkeni hesaplatacağız. Sonra ay değişkenimizi hesaplayalım. O da nasıl olacak? Yıl değişkeni ile 12'yi çarparsak toplamayı bulabiliriz. Bir de gün değişkeni yapalım. Gün değişkenimiz de ay değişkeninin 30 ile çarpımından elde edilecek. Şimdi burada iki yeni kullanım göreceğiz. Birincisi return'ı görmüştük ancak return tek bir değişken döndürebiliyor. Burada bizim ise toplam 1, 2, 3, 4, 5 değişkenimiz var. Bunları değiştirmek için, aynı anda döndürmek için, aynı anda işleme sokmak için bir dizi değişken oluşturup değişkenlerimizi içine belirteceğiz. Şimdi buraya isimleri tek tek kopyalayalım. İlk tarih değişkenimiz, son tarih değişkenimiz, elle yazsak daha az olacak galiba. Yıl değişkenimiz, ay değişkenimiz ve gün değişkenimiz. Return komutuyla bunları aynı anda işleme sokacağız. Evet, fonksiyonumuz tamam. Şimdi ne yapacağız? Bu text box'lardan gönderdiğimiz verileri çekmemiz lazım. Hemen onları çekelim. Mesela ne dedik? Değişkenimiz ilk tarih olsun. Değişken isimleri burada aynı. Bu aynı olmasının nedeni karıştırmayalım diye aynı koyuyorum. Zira aynı olması hiçbir şekilde etkilemeyecek. Çünkü fonksiyon var burada ve fonksiyon şu süslü parantezde açılıp bu süslü parantezde kapandı. Bu fonksiyonun içindeki değişkenler lokal değişkenler. Ben fonksiyon dışında belirttiğim değişken fonksiyon içindeki değişkeni etkilemeyeceği için ismi aynı olabilir. Şimdi ilk tarih değişkenimizi çekelim. Post metoduyla yolladıydık.
Evet, neydi? İlk tarih ve son tarih text box'larımızın adı. İlk tarihi çektik. CTRL-C ile kopyaladık. CTRL-V ile yapıştırdık. Buraya son tarih diyelim. Son tarih. Şuraya da son diyeceğiz. Son tarih dedik. Şu anda iki veriyi de çektik. Ne yapacağız? Fonksiyonu ekrana yazdıracağız ama bakalım nasıl yazdıracağız. Hesap fonksiyonu. Daha doğrusu şöyle alayım. CTRL-C ile şuraya yapıştırdım. Peki arkadaşlar, bu şekilde yazdırsak ekrana gelir mi? Hele bir bakalım gelecek mi? Yoksa başka bir şey mi yapmamız gerekiyor? Localhost'tan çağırdık. Karşımıza geldi form. İlk tarih diyor. Mesela ne diyelim? 1980 diyelim. Şu anki tarih veya son tarih 2007 diyelim. Hesapla dediğim zaman bir hata veriyor. Neden veriyor? Çünkü arkadaşlar, ama şimdi bu hatanın nedeni şuradaki noktalı virgüllerin eksikliği. Kodlamamızı tam yapalım da şunu gösterelim. Hata vermedi. Boş ekran geldi. Ekrana yazdırmadı. Evet, burada size göstermek istediğim olay şu. Nasıl burada return'daki 5 değişkeni dönüştürmek için array komutunu kullandıysak, bu değişkeni ekrana yazdırmak için de list komutunu kullanmamız lazım. List komutunun içine buradaki değişkenleri koyacağız. List komutunun içine buradaki değişkenleri koyacağız. Eşittir diyeceğiz. Hesapla diyeceğiz. Şimdi buraya echo ile ekrana yazdıralım. Echo toplam yıl. Neyi yazdıracağım? List komutundan alacağım buradan. Yıl değişkenini yazdıracağım. BR'mi atacağım. Şunu bir kopyalayayım. Şurada değişiklikleri yapacağız. Yıl, ay, gün. Burada değişken isimlerimizi değiştirelim. Şimdi bakalım nasıl oldu. Geri gel diyelim. Hesapla dediğimiz zaman yine karşımıza boş sayfa geldi. Bunun nedeni şu arkadaşlar. List komutunun içine şuradaki değişkenleri tek tek yazmamak için CTRL-C ile kopyaladık. Buraya yapıştırdık. Ancak list komutunda indisleri belirtirken, argümanları belirtirken bu iki nokta, pardon, bu İşareti kullanmıyoruz. Bunları siliyoruz. Array komutunda bunlar kullanılıyordu ama list komutunda kullanılmıyor. Şimdi Ctrl S ile kaydedelim. Şimdi hesapla dediğimiz zaman gördüğünüz gibi toplam yıl, ay, gün karşımıza çıkıyor. 27 yıl 324 gün 9720 gün 324 ay şeklinde karşımıza çıkıyor. Toplam ay, yıl, gün. Evet arkadaşlar, eğer denerseniz bunların doğru olduğunu görürsünüz. <clears throat> Şimdi bu dersimizde ne gördük? Fonksiyonda iki tane değişken belirttik. Bu değişkenle ilişkili olarak 3 tane daha değişken hesapladık. Ve bu 3 değişkeni de işleme sokmak için return komutunu kullandık. Return komutu tek değişken döndürüyor dedik. Bunun için array komutu içinde bu 5 değişkeni tek bir dizi değişkenin içinde belirttik. Şimdi ne yaptık bundan sonra? İki tane değerimizi, ekrana girilen değeri çektik. Bunu artık biliyoruz adımız gibi. Post komutuyla yollandı. Post komutuyla çektik. Sonra bu değerleri ekrana yazdırmamız gerekti. Normal olarak fonksiyonu ekrana yazdırırken hesap, yani fonksiyon ismini yazıp iki nokta noktalı virgülle belirtip yazdığımızda ekrana yazılıyordu. Ancak burada birden fazla değişken olduğu için ne yaptık? Hesabın fonksiyon adını şunu aynen yazdık ama bunun öncesinde list komutuyla bunu eşitledik. Yani bu hesap değişkenini buna atadık. İlk tarih, son tarih, yıl, ay, gün bunları yazdık. List komutunda bu iki tırnaklar kullanılmıyor, çift tırnaklar kullanılmıyor. Buna dikkat edelim. Array komutunda kullansak da olur, kullanmasak da olur. Ancak list komutunda kullanılmamalı, yoksa ekrana gelmiyor. Daha sonra toplam yıl, ay, günü de ekrana yazdırmak suretiyle hesaplamamızı yaptırmış olduk. Gördüğünüz gibi toplam yıl, ay, gün. Evet arkadaşlar, bu dersimiz bu kadar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.